Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ev temizleme oyununun bilmem kaçıncı bölüme devam ediyoruz. Ee, bugün karne günü bu arada, herkes ne aldı yoruma yazsın. Ben siktirname aldım. Ee, arkadaşlar hatırlarsanız geçen bölüm burayı yapmıştık ve ben şimdi burayı satacağım. Şimdi eve normal iş yerine evimize gidelim. Ee, ev sahibi bu eve git. Küçük ev. Küçük ev bizim zaten. Yanlış mıyım? Evet, bizim ev zaten. Şimdi arkadaşlar buraya geldim ya. Lan burada ne şey? Ee, burayı satın. Böyle gitmeyeceğim. Burayı satacağım. Satılmıyor mu acaba? İlla ki satılıyordur da biz bilmiyoruzdur. Full sesini kısayım. Ee, burada kedimiz var şimdi. Uy, güzel para verdiler. Şimdi gidip bir yapalım. Ay. Bakalım neler verecek bize. Duman diye bir zıkkımın kökü. Böyle bir şey var. Bunu şuraya koyalım. Mutfaktan şeyler. Bunu da buraya koyduk. Herkes ne aldı yorumlara yazsın. Benimki siktirname. Ve notu düşük olanlar pişman mı? Onu da yorumlara atın. Yani pişman mısınız yani? Ben pişmanım. Ee, bunu buraya koyalım. <clears throat> Duvar televizyon. Şimdi televizyon her zaman şurada olur hocam. Güzel bir görüntüsü olsun yani. Rafı şuraya koyacağız bakın. Hem şununla birazcık uyumlu olsun diye aynı renk yapacağım. Evet, görüyorsunuz. Yani mimarlığım çok iyidir. Yan odaya geçiş yapıyoruz. Saat kaç lan? Saat daha üç. Lan yanlış koydum. Boyama.
Evet, çok iyi bir para yaptık. Arkadaşlar şimdi geçen bölümden ben çok şey kıskandım. Yani milletin şeyi var, benim niye olmasın diye. Ben de kendime bir bilgisayar yapmaya karar verdim. O yüzden buraya bilgisayar yapacağım. Gel bakayım. Evet, altı yüz kırk liralık ucuz bir şey olsun. Çok da pahalıya gerek yok açıkçası. Tabi şeyler pahalı olacak. Orası ayrı bir şey bu. Laptopum olsun. Laptop mu olsun acaba? Hmm, bütün her şeyin seni aldım. Led lambalar tabii ki de bu olacak. Tamam, klavye alalım. Ucuzundan aldık. Yetersiz para tabii, ona da bakmadık. Şöyle ayarlamasını birazcık daha ileriden ve yandan yapmaya karar verdim. Şöyle, evet. Şimdi gidiyoruz. Uy, elli bin T L'lik bir şey var. elli mi T L mi? elli bin T L mi? Onu da fazla görmedim. Şimdi oha, tabii elli bin T L olur bu kadar şey. Şimdi bunları teker teker yapacağız. Anasını satayım, ne oluyor? Şöyle çok güzel. Bak otuz yedi. Bunlar ayrı, bura ayrı, öyle mi? Ha, şuradaymış. Kir temizleyeceğiz. otuz yedi tane kir mi var olur bir evde ya? Baksana bu dura-, duvarları pis. Pis insan. E, zenginlerin şeyi olmaz mı? Hizmetçisi. Yani hizmetçisi, yani evleri temizlemesi için falan.
Ben de bir nevi hizmetçiyim zaten. Milletin evlerini temizliyoruz. Evet. Burada, ha şurada da varmış. yirmi altı otuz yedi yirmi yedi yirmi sekiz yirmi dokuz otuz otuz bir otuz iki otuz üç otuz dört otuz beş otuz altı, hadi son bir tane ve otuz yedi. Başka bir görev, başka bir oda. Buraya giriyoruz. Çöp topla. on dört tane çöp var. Tamam, hemen toplayalım hacım. Tik tak hızlı bir şekilde toplayacağız. Hmm, bir tane daha. Ha. Evet, kiri temizle. Başlayalım yavaştan. Şu üst tarafını yapacağız. Bu taraf, bu taraf. Şimdi ee, daha çok varmış be. Şu yerler var ya, hiç belli olmuyor. Gidiyorsun sen sebepsiz yine son. Son bir tane pislik kaldı. Pislik de neredeyse artık. Hah, buradaymış. Tamam, bu odada da görevimiz bitti. Bu odaya geçiyoruz. Ha. Ha, dört tane çöp. İyi var, bu oda o kadar pis gözükmüyor. Bir çöp, bir tane daha var. Nerede? Çöp nerede kız? Şu çöp nerede? Çöp yok. Ha, oraya çöp mü koyulur be? Kiri temizleyelim. üç altı yedi beş beş oldu. Yerlerde var mı? Ha, var. altı bir yerde de ve yedi. Evet, çok iyi. Burayı kapatıyoruz. Bura tuvalet galiba, evet. Tuvaletmiş, bayağı bir çöp var yine.
Ha, bu çeşmeymiş. Kapat lan. Ya arkadaşlar. Dediğim gibi on beş gün tatilde fazla video gelmeyebilir. Derslere falan çalışacağım. İkinci dönem yapmam lazım bu sefer. İkinci dönem daha iyi olacak. Aileme ve kendime söz verdim. O yüzden on beş gün tatilde fazla video gelmeyebilir. Ona göre yani. Bir bitmedi anası ya. Oho, bunun da daha garajı var, bilmem neyi var. Ben de diyorum ki bunlar da nelik bize. Yani oh be, sonunda bitti. Bakın elli bin otuz iki, tamam. Bilgisayarımızı yapalım arkadaşlar. Klavye alıyorduk en son, evet. Şu klavyeyi şu şekil niye yerleştirilmiyor? Ha, yerleştirildik, tamam. Bir tane şu fareden koyacağız. Evet, bir tane de kasa koyacağız. Kasa çok pahalı değil, çok iyi de değil. Yanarlı dönerli bir kasa mı olsun? üç bin otuz sekiz. Şöyle bir şey olsun. Şuna kadar. Hayır, şöyle bir şey olsun. Çok kaliteli de olmasın, çok iyi de olmasın. altı yüz doksan dört. Evet, buradaki şeyimizi buraya harcadık. Böyle bilgisayar, sırf bilgisayar oynamak için yani. Başka bir sebebi yok. Tekrardan iş ediyoruz. Buradan da güzel bir kar ederiz umarım. Hadi bakalım. Şimdi kapıyı aç. Açtık. Evet, hoş geldin. Eski sandalye. E bunları hep satıyoruz. Onu anladım ben yani. Sat. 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 Buraya geldik. Buraya geldik. Aşağı inmemizi söylüyor ve duvar kağıtları dört tane yapıştırıyoruz köşelere. Bu oda da çok küçük oğlum. Tuvalet daha büyük anasını satayım. Böyle oda mı var? Parke zemin döşeyelim. Güzel abi. Geldik buraya. Tavan lambasına dedik. Şöyle koydum abi. Ofis sandalyesi şöyle koyayım. Yataklara gidiyoruz. Kobin. Şöyle koyayım onu da. Dolap. Dolabı şöyle arka tarafa, çok da önemli değil zaten. Böyle geldim. Ofis sandalyesi dedim. Şöyle çevirdim. Şöyle koydum. Perdeyi de koyduk abi. Televizyon geldik. Bilgisayar dedik. Kasa. Bizim evin tam kasasından. Tam monitöründen almış. Ana her şey aynı la bu adamla.
Faremiz aynı değil. Fareyi de koyduk abi. Ses diyor akıllı şey. Bunu da buraya koyduk ve tamam, bu bu kadar abi. Şimdi başka odaya gidiyoruz. Gidersen. Evet, buraya geldik abi. İki tane çöp. Temizledim hemen. Kir temizle. Şurayı da kapatalım. Bu odalar çok küçük. Bu evin çok küçük odaları var. Lan dur. Ha. Bir tane daha kir var, göremiyorum. Duvarlarda kahverengi, Allah cezanızı vermiyor ya. Uf, ha. Buradaymış. Evet. Burası galiba şey olacak. Evet, banyo. Şöyle koyalım. Şunu böyle koymak istiyorum ben. Şöyle en köşeye. Ee, bunu böyle koyarız. Aşağıya musluk da. Bunu böyle koyarız. Bunu da böyle koyarız. Tuvalet selpa. Şunu şöyle koyalım abi. Şöyle rastgele koyuyorum vallahi, hiç umurumda değil. Millet parayı vermek zorunda yani. Şöyle koyayım onu. Tamam, buradan da güzel bir kar ettik. Şimdi ne kadarımız var bakalım. Evet, otuz bin neyse. Şimdi abi. Bir de ben ne yapacağım biliyor musun? Şu tablete giriyorum. Bu ne? Ayarlar. Ha, bu ayarları geç. Buraya geldim abi. Bu eve git dedim. Geldik şimdi. Bak ne yapacağız. Ne kadar otuz bir. Buradaki her şeyi satıyorum abi. Çünkü burayı galiba satamıyoruz. Satabiliyor muyuz bilmiyorum da. Satıyorum ben burayı komple. Paramız buradan çıkar. Bayağı bir karımızı ettik. Evet, beş yüz lirayı da buradan topladık. Şöyle abi oturma grubunu satalım. Televizyon, kabin, saat. Kapıyı sat. Pencere satılmıyor. O kadar da değil. Şunları sat. Evet, artık burası boş bir şey yani. Evet, boş bir daire. Bakın ne kadar da paramız oldu. Şimdi tekrardan eve gideceğim. Yani, için bu evi satın. Bak satabiliyormuşuz. Ay anasını avradını. Neyse boş verin. Tamam, bir kere sattık. Yapacak hiçbir şey yok. Boş daireydi. Satar alırlar mı? Bakayım alırlar mı?
Böyle git yok. Tamam mı abi? Ee, sanırım böyle oldu. Güzel oldu abi. Mut, e, tuvalette zaten bir şey yok. Şimdi oturma grubumuzu yapacağız. Abi ben çok da şey bir şey değilim. Bu yeter bana. Anladım. Bu bana yeter. Sen gel bakayım. Senin yerini değiştireceğiz. Açayım şu kapıyı. Senin yerin artık burası. Beraber yatacağız yani. Anla. Senin yemek odan artık. Kapıyı da hep açık koyuyorum oraya gidebilmen için. Ee, ama şöyle bir tık kenara mı alsam? Bir saniye. Şöyle birazcık kenara aldım. Güzel. Ve kobin, kobin alacağız. Ee, altı yüz yetmişlik mi olsun? Şöyle bir şey aldım. Bence gayet şık durdu. Televizyona gidiyorum abi. Televizyonda şunu mu alsam? Bunu alıyorum abi. Çok iyi oldu bu arada. Ee, çok mu uzak kaldı ya? Şöyle ortalayayım birazcık. Arkada bu arka boş kalsın diyeceğim de bakayım ortalıyor muyum? Bir oturayım şöyle. Ortalayamadık ha sanki. Evet, ortalayamamışız. Şöyle birazcık daha kenara şöyle mesela oturayım şimdi. Şöyle otursam. Tamam yani olduğu kadar bence ortası yok bunun. Tabi bu üçlü değil ki. Sat bunu, üçlü alacağım. Oha. Fiyatı gördün mü? Neyse üçlü yani. Nasıl yapsam abi? Şöyle şöyle dayasam. Olmayacak mı ya? Dur bekle bakayım. Şunu şöyle yapacağım. Şunu da şöyle yapacağım. Bir şey ayarlıyoruz şurada. Bir saniye. Şöyle tersine gelse böyle koyamıyoruz. O zaman şöyle yapacağız. Şunu şöyle bir zahmet çekelim abi. Ya da bence sen de oradan çık. Canım falan yanar şimdi. Şöyle bir iki tık daha yaklaştırdık. Okeyiz. Bakayım. Okey okey. Arkadaşlar bunu da bu şekilde yapıştırıyoruz şöyle. Bunu da bu şekilde yapıştırır mıyım?
Bir tık daha şöyle, evet. Gayet bence şık ve güzel oldu ama şu taraf birazcık olmamış gibi duruyor. Şimdi mi oldu bakalım? Şimdi oldu abi. Ama bu sefer de televizyon durmadı. Dur. Televizyonu da böyle koyduk. Güzel. Şimdi abi şey koyacağım. Ee, heh, bunlardan abi. Bunlardan bu şekil koyacağız. Ve bunların üstüne de ne koyacağız? Merak ettiniz mi? Bunların üstüne de PlayStation, yani PlayStation oynayacağım abi. Şöyle çok hayalimdir. Her çocuğun hayalidir zaten. P S beş kollarında şu şekil koyuyorum. Bir tanesi böyle. Bir tanesi de bu şekil olsun abi. Gayet güzel. Ee, tamam mı? Tamamdır abi. Çok iyi oldu ve şu ben kend, buraya da bir tane çamaşır makinesi alacaktım ben bu arada. Onu da unutmuşum. Aldım onu da, güzel. Arkadaşlar bu bölüm bayağı bir evimizi düzenledik. Bakın televizyonumuz var. PlayStation'larımız var. Hatta bir çiçek meçek daha koyabiliyorsam koyayım. Ee, çiçek koyamıyor muyuz? Çiçek galiba koyamıyoruz. Ee, başka bir şey koyalım. Televizyonun or- oralardan bir şeyler var ama. Televizyonun buralardan hiçbir şey yok. Arkadaşlar. Ee, ee, ananı ay. Ay, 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 ay. Burada bir şey yoktu zaten. Burada da bir şey yoktu. Ha bak buralardan koyalım mesela yani. Çok la bu olmaz. Çok büyük değil, çok küçük de değil. Bu da çok büyük. Ben bunu koy gitsin işte, yüz beş lira aldık. Tamamdır. Bence çok şık oldu abi. Ben çok beğendim şahsen. Şöyle tam ortaya, tamam, güzel. Arkadaşlar yani yatak odamız zaten böyle, saatimiz de var. Burada bilgisayar aldım. Buraları böyle yaptım. Buraya bir tane çamaşır makinesi. Böyle arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.